Oyun rehberinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mutlu Musa birlikte arkadaşlar. Like ve sonra Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. SG 15.lbsg. Sonra arkadaşlar birlikte yeni bir Hunger Games videosu çekmek istedim. Arkadaşlar artık sık sık video gelecek. 3 gündür video gelmiyordu. İşte işler yoğundu falan. Hiç video atamamıştım. Artık video gelecek. Bu arada arkadaşlar Grand Theft Auto 58 dakika sonra ekranlarınızda olacak zaten. Bu arada abi setim yok. Onu bunu bırak da setim yok. Yani nasıl olacak? Hala anlamadım. Setim olmasa nasıl oyunu kazanacağım? Bir sürü Türk var zaten. Selam Türk var mı yazalım. Bir sürü Türk çıkar zaten. Bakın şimdi. Selam Türk var mı? Bakın. Saniye var daha benim şeye ihtiyacım var. Bakın ben Batu Team. Ömer videodayım. Videodayım diyeyim de şunlara. Uf, sonradan iş çıkartıyorlar ya. Ömer de ben de team olmak istiyor da team olmayacağım. İhanet ediyorlar sonra. Şuradan gidelim arkadaşlar hemen. Takım Batu diyor. Tabi VIP olduğum için hemen takım Batu derler. Zaten beni de izliyorlar. Hayranlarım mı desem ne desem anlamadım. Şöyle şu şekil. Zaten bizde varmış. Da abi. Şunu alalım, tamam, sadece bunu alalım. Sonra şuradan gidelim. Şunu ölmemek istiyorum ama onun için de direniyorum. Oradan oraya nasıl çıktı lan bu bir mal? Oraya nasıl çıktı? Ay. Gel lan buraya sen. Abi gel işte ya. Göt gibi korkak korkak kaçıyor zaten. Boş ver. Gel lan buraya. Ya mal mı bu? Harbiden mal bu ya. Gerizekalı işte. Biz de buradan nasıl çıkacağımızı düşünsek güzel olacak. Adam da orada bekliyor zaten bizi. Arkadaşlar işte yoğun işlerim vardı. Ben de videoya fazla çekemedim videoları. Video zaten fazla gelmiyordu. Orada Kesti. Hemen şöyle. Karılar kaçtı. Boşver, hiç onunla zaman kaybetmeyeceğim. Buradaki chestleri de almışlar herhalde ya. Uf, abi bir de VIP'yiz yani. Hiçbir tane adam öldüremedik. Biraz öldürseydik puan kazanırdık en azından. Aha, gittiniz oğlum siz. Allah kaç kaç, hayır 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 hayır. Hayır hayır aha. Ebeni ya ha. Öleceğini biliyordum zaten. Uf. Zaten öleceksin yani. Başka bir seçeneğin yoktu. Bence de ölmen tek düzenlemesi. Kesinlikle düzenleme yapmaya gerek yok yani. Ye şunu şuradan. Ye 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 ye. Tamam. Şu ekmeği de. Güzel. Tamam. Oyunda eksi Diamante. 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 Adamı oh. Oyunda tek VIP benim zaten. Aha, chest'e yenilendi. Şimdi onlara hiç bulaşmayacağım. Zaten şu chest'leri alacağım ben. Hiç bulaşmıyorum zaten ben. Sizin alakanız bile yok. Siz bizim benimle alakanız bile yok yani. Şöyle geçelim şuradan. Heh, tamam. Okey. Şöyle gelince adama basacağım makroyu. Makro demişim işte, ben makro değilim bu arada. Herkes makro olduğunu söylüyor. Fakat ben bir makro değilim. Onu söyleyeyim. Şaka şaka, öyle bir şey demedim. Ben öyle söyleyeyim. Makrolar gelince skill. Kas. Kas beni. Sen git işte abi. İşine git ya.
Ne kodum? Lan neredesin lan? Hacker lan bu, kaç kaç kaç. Hacker bu. Hacker'ın babası nerede? Boş ver ya. Hiç onlarla uğraşamam zaten. Ben şurada cam kaplayayım da. Böyle geliyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an. Deathmatch'e de. Onlar bir kapışsın. Bir şey çıkar mı? Eda var. Eda Furkan'ı öldürdü lan, oha. Eda. Emre Baba geberdim, Emre Baba, Emre Baba geberdim, Emre Baba, Emre Baba geberdim, Emre Baba. Geberdi. Bunu da kesersek geberecek zaten. Bu oyunu biz kazanacağız. Gel işte buraya Eda. Eda mal mısın sen? Onda Ömer'le ben kalmışım. Ömer gel lan buraya. Bu hıyarın hangi kılıcı var ki? Bunu da bir bilsem. Abi çok korkuyorum ya. Item boşaltırken benim arkamdan gelip dalarsa diye. Ellerim titriyor. Gel işte. Or çocuğu gel işte.
Yes be, kazandım arkadaşlar. Bu oyunun da sonuna geldik. Bu yüzden video atamadım arkadaşlar. İşte, evde çok zor sorunlar vardı işte. Fakat işte hiçbir şey yapamıyordum. Yani fakat işte 2 gündür video gelmiyordu. Bir tane video attım. Grand Theft Auto'da gelecek arkadaşlar. Bir saat, yarım saat sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.